Ne istiyorsun? Çok rica edeceğim lütfen.
Çekil kapıdan.
Müsait değiliz.
Vay. Ben yabancı değilim. Çekil.
Baba.
Çekil.
Ali, ne işin var senin burada? Ha? Bak sana son defa söylüyorum. Bırak artık benim peşimi. Ha biz ayrıldık. Benden uzak dur. Ya aramızda hiçbir bağ yok. Hakikati kabullen.
Ama peki sen hakikati kabullenmeye hazır mısın?
Ne demek istiyorsun sen?
Bu adamın bir sahtekar, yalancı olduğunu demek istiyorum.
Osman oğlum hadi sen odana. Yine ne dediğini bilmiyorsun.
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum Cemile. Çok. Bu adamın geçmişiyle ilgili bütün hakikati biliyorum. Bu adam seni kandırıyor. Geçmişiyle ilgili her şeyi senden saklıyor Cemile.
Geçmişimle ilgili bilmen gerektiğine inandığım hiçbir şeyi senden saklamadım.
<laughs> Hapiste yattığını söyledin mi balıkçı? Ha?
Sen hapiste mi yattın?
Evet.
Hapiste yattın ve Cemile'den sakladın öyle mi? Evleneceğin kadın. Sorsana Cemile, neden yatmış hapiste? Ha? Merak etmiyor musun?
Neden?
Birini öldürdüm.
Bak, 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 bak. Balıkçı, balıkçı yine numara yapıyorsun. Kenardan kenardan sıyrılıp kaçmaya çalışıyorsun. Gerçeği söyle. Söyle. Metresimi öldürdüm, o yüzden hapse girdim desene. Ha? Metresini öldürdü bu adam. O yüzden hapis yattı. Kaç yıl yattın balıkçı?
7 yıl.
7 yıl. Metresini öldürdüğün için, katil olduğun için yattın değil mi? Ya Cemile Hanım, gördün mü bak? Bu adam evli olduğu halde bir metresi varmış. Başka bir kadınla münasebeti varmış. Birlikte yaşıyorlarmış. Bir köşkte. Nerede biliyor musun?
Karcı Köşkü'nde. Peki karısı ne yapıyormuş? Ha? Karısı neredeymiş? Ayağının altında dolanmayacağı bir yere atmış kadını. Sersefil halde yaşıyormuş. Ha balıkçı? Hadi söyle bakalım. Balıkçı, bilge adam ya da Hikmet Karcı, büyük patron. Hepsi bu kadar mı? <laughs> Şu hale bak. Ne kadar da masum oldu. İçim acıdı vallahi ya. Ama niye yalan söyleyeyim? Ben asıl Hasan'ın başına gelenleri öğrenince çok üzüldüm. Hasan Karcı. Hasan Karcı bu adamın oğlu. Bunun metresinin attığı bir iftira yüzünden çocuk kahroldu. Gitti kendini öldürdü. İntihar etti. Bu adam çocuğunu koruyamadı. Neden? Çünkü metresinin aşkından gözü kör olmuştu. Yalan mı balıkçı? Yalan değil tabii. Bunların hepsi hakikat.
Doğru mu bunlar?
Hasan canına kıyınca Zuhal beni terk etmek istedi. Ben de onu öldürdüm.
Bütün bunlar olurken ne oldu peki? Selma Hanım aklını kaybetti. Selma Hanım balıkçının karısı. Hasan'ın annesi. Kadıncağızı köşke hapsetti. Başına nöbetçiler dikti. Kaçmasın diye köşke hapsetti. Ha?
Yok, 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 hapsetmedim. Çocuk gibi olmuştu. Kendisine zarar vermesin diye köşke aldım. Onu rahat ettirmek için, ona iyi bakabilmek için.
Böyle de hissiyatlı bir adam işte.
Bunları bana söylemedin.
Ben artık bunları kendime bile söyleyemiyorum ki Cemile. Hikmet Karcı bütün bunlardan kaçıp kurtulabilmek için balıkçı oldu. Çok pişman. Köpek gibi pişman oldum. Kaçarsam kurtulurum sanmıştım. Ama kimse hakikatten daha hızlı koşamıyor.
Olmadı işte. Kaçamadım. Mezarlıkta konuştuğumuz zaman sana ben kötü bir insanım demiştim. Doğruydu. Gördün işte. Ama ben sana hiç yalan söylemedim. Yine de senden özür diliyorum. Bu vaziyette yapabileceğim başka bir şey yok. Beni affet.
Söyleyeceğini söyledin balıkçı. Hadi. Çık git artık.
Beni affet.
Nereye balıkçı? Hikmet Karcı nereye?
Balıkçıyı ve Hikmet Karcı'yı tesadüfen bile göremeyeceğim kadar uzak bir yere götürüyorum. Hayatından çıkıyorum.
Lüzum yok. Teklifini kabul ediyorum.
Cemile. Sen ne dediğinin farkında mısın Cemile? Sen bu adamın ne mal olduğunu anlamadın mı Cemile? Ne diyorsun?
Duydun mu beni? Evlenme teklifini kabul ediyorum.
Cemile!
Ben senden nefret etmiyorum artık. Senden tek bir şey istiyorum. Hayatımdan çık git. Beni rahat bırak. Bak, sen evlendin, kendine yeni bir hayat kurdun. Ben de aynı şeyi istiyor olamam mı? Benim hakkım yok mu?
Bu aynı şey değil.
Aynı şey Ali. Aynı şey. Bunu kafana sok.
Cemile ben varken...
Sen yoksun Ali. Sen yoksun. Sen sadece benim çocuklarımın babası olarak varsın. Kocam olarak yoksun. Üstelik sen istedin benden boşanmayı.
Evet doğru. Evet ama...
Aması yok. Hem sen benden boşanacaksın. Başka bir kadınla evleneceksin. Kendine yeni bir hayat kuracaksın. Ben de senin eski karın sıfatıyla bir köşede oturup senin emirlerine boyun eğeceğim. Öyle mi? Yok öyle şey.
Ya bu adam benim yaptıklarımın 50.000 beterini yapmış be Cemile.
Evet olabilir. Ama pişman olmuş. Acı çekmiş, bedelini ödemiş. Mühim olan yaptığın hatayı telafi etmeye çabalamaktır.
Telafi etmek öyle mi? Ölenleri geri getirebiliyor mu acaba?
Ölenleri kimse geri getiremez Ali. Ama yaşayanlar için yapacak bir şey her zaman vardır. Sen hiç pişman olmadın. Hiç yaptıklarını hata olarak görmedin. Arkana dönüp bıraktıkların için hiç iyi bir şeyler yapmaya çabalamadın. En fenası eline bir sürü fırsat geçmesine rağmen hiçbir şey telafi etmedin. Görmedin, anlamadın. Hala da anlamıyorsun. Ben balıkçının hatalarının acısını hala yüreğinde hissettiğini düşünüyorum. Ona güveniyorum. Bu yüzden evlenmeyi kabul ediyorum.
Sana göstereceğim Cemile. Sana gününü göstereceğim Cemile. Bu martavalları da yiyeceğimi zannetme, tamam mı? Göstereceğim sana, göreceksin.
Çık git evimden.
Ayaklarıma kapanacaksın.
Çık dışarı, çık.
Göreceksin.
Çık, çık.
Pişman edeceğim seni, ayaklarıma kapanacaksın.
Çık evimden.
Göreceksin sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.